Bir kralın dört karısı varmış. Bir zamanlar bir kralın dört karısı varmış. Kral, dördüncü karısına delicesine aşıkmış. Ona en güzel kıyafetleri alır, en iyi şekilde besler, her isteğini yerine getirirmiş, onu herkesten çok severmiş. Üçüncü karısını da severmiş, onunla gurur duyar, ülke ülke gezer, onu çevresine gösterirmiş. Ama içinde hep bir korku varmış. Bir gün başka birine aşık olup onu terk edeceğini hissedermiş. İkinci karısı, kralın zor zamanlarında hep yanında olanmış. Sessizce dinleyen, her acısında destek olan, sadık biriymiş. Kral ona her ne kadar güvense de onu çok nadiren önemsemiş. Gelelim ilk karısına. Kral onu neredeyse tamamen unutmuş. Ona ne ilgi göstermiş, ne değer vermiş. Oysa bu kadın kralı içten içe hep sevmiş ve krallığın temel direği olmuş. Yıllar geçmiş, kral ağır bir hastalığa yakalanmış. Ölümün yaklaştığını hissettiğinde şöyle düşünmüş. Dört karım var, mezara yalnız gitmek istemiyorum. Dördüncü karısına sormuş. Seni herkesten çok sevdim. Her istediğini verdim. Mezarımda bana eşlik eder misin? Kadın cevap vermiş. İmkansız. Ve arkasını dönüp gitmiş. Kral üçüncü karısını çağırmış. Seni de çok sevdim. Benimle birlikte mezara gelir misin? Üçüncü karısı şöyle demiş. Hayır, hayat güzel. Sen ölünce başkasıyla evleneceğim. Sıra ikinci karısına gelmiş. Zor zamanlarımda hep yanımdaydın. Bana destek oldun. Benimle gelir misin? Kadın üzgün bir sesle cevap vermiş. Üzgünüm. Sana ancak mezara kadar eşlik edebilirim. Kral çok üzülmüş. Sevdiği insanların vefasızlığı yüreğini burkmuş. Tam o anda uzaklardan zayıf ama içten bir ses duyulmuş. Nereye gidersen git, ben seninle olacağım. Sana mezarın ötesinde bile eşlik edeceğim. Kral başını kaldırmış ve karşısında ilk karısını görmüş. Zayıf, hasta, ihmal edilmiş ama hala sevgiyle bakan. O an kral gözyaşlarına boğulmuş. Seni ihmal ettim. Oysa en çok seni sevmem, sana değer vermem gerekirdi. Keşke zamanı geri alabilsem. Sevgili dostlar, hepimizin hayatında aslında dört eşi vardır. Birinci, dördüncü karı bedenimiz. Ne kadar üzerine titrer, süslersek süsleyelim. Ölüm geldiğinde bizi terk eder. İkinci, üçüncü karı, malımız mülkümüz. Ölümümüzden sonra başkalarına kalır. Üçüncü, ikinci karı, ailemiz ve dostlarımız. Ne kadar çok sevseler de mezara kadar bizimle olabilirler. Dördüncü, birinci karı, iyi işlerimiz. Genellikle en çok ihmal ettiğimiz şey ama yalnızca onlar bizimle birlikte ahirete gider. Hayattayken neye değer verdiğimize bir daha bakalım. Gerçekten bizimle kalacak olanı ihmal etmeyelim.